Yuji Itadori resmen yeni Gojo Satoru oldu. altmış sekiz yıl sonra insanlığın mutlak gücü tek kişilik caydırıcı silah haline geldi diyebiliriz. Dünya Simurien adı verilen uzaylıların gelişiyle sarsılmış durumunda ve özellikle Daboura sahneye çıktığından beri bu ırk insanlara açıkça güç gösterisi yapıyor. Maru'nun kardeşi bile açıkça söylüyor. Daboura yanımızdayken insanlar savaş çıkartırsa bile kazanamaz. Yani açıkça yeni bir Gojo'ya ihtiyaç var. Bu yüzden Exorcist Konseyi kendi nihai silahlarını açıklıyor. Yuji Itadori. Evet, Yuji hayatta ve hiç yaşlanmamış. Gücü artık aklın alamayacağı bir seviyede. Tıpkı Gojo'nun tek başına kötülüğü durdurması gibi. Bugün aynı rolü Yuji devralmış durumunda. Artık insanlığın en büyük güvence sembolü o. Peki Yuji altmış sekiz yıldır ne yaptı? Neden yaşlanmadı? Ve nasıl bu kadar güçlendi? Sevdiğim bir teori var ve çok mantıklı. Ama devamını anlatmadan bu tarz videoları seviyorsan abone olmayı unutma. Oyunları seviyorsan bu Güzelsoy Games var ve yakında içerikler çıkacak. Short gibi. Yuji'nin Sukuna'ya söylediği son sözleri hatırlayalım. Seninle birlikte yaşamak istiyorum. Sana başka bir yol göstereceğim. Sukuna'nın son sözleri ise kuzeye gideceğim, yeni biri olacağım. altmış sekiz yıldır Yuji gerçekten bunu yapıyorsa. Belki de Yuji Sukuna'nın istediğini gerçekleştirmek için kuzeye gitti. Belki de Sukuna'yı dönüştürmeye çalışan bir yolculuğa çıktı. Belki hala gölgelerin içinde Sukuna'nın kalıntılarını arındırmaya çalışıyor. Bu teori havada olabilir ama şu gerçek. Yuji yeni bir Gojo Satoru ve Modulo'nun sonraki bölümlerde her şeyi açıklayacak. Benden söylemesi.